Merhaba sevgili dinleyicim. Bu gece seni zamanın ötesine, dalgaların arasına ve tarihin en büyük felaketlerinden birinin kalbine götürüyorum. Gözlerini kapat ve hayal et. Yıl 1912. Üzerinde en şık kıyafetlerin var. Elinde altın varaklı birinci sınıf bilet. Titanik'in güvertesindesin. Parıltılar içinde gösterişli salonlarda yürüyorsun. Ama bilmediğin bir şey var. Bu yolculuk geri dönüşü olmayan bir kaderle bitmek üzere. Eğer sen de bu anlatıya eşlik etmek istersen videoyu beğenmeyi ve hangi şehirden dinlediğini yorumlara yazmayı unutma. Her yorum, her beğeni bizim için yeni bir yolculuğa çıkmak gibi. Şimdi kulak ver. Çünkü bu gece Titanik'te zengin bir yolcu olsaydın hayatta kalabilir miydin? Hayal et. Yıl 1912. Hava geceye dönüyor. Hafif serin bir rüzgar tenine dokunuyor. Southampton limanındasın. Elindeki bavulun sapı terli avcunun içinde sıkıca duruyor. Üzerinde ütüsü bozulmamış bir takım elbise var. Papyonun henüz düzeltilmiş. Saçların yağlı ve geriye taranmış. Göğsündeki mendil soluk ama gösterişli. Sen zenginsin. Zengin doğmamış olabilirsin belki ama artık o sınıftasın. Paranın verdiği özgüvenle yürüyorsun. Herkesin baktığını hissederek. Ama bir şey daha var. Gözlerinin önünde yükselen o devasa yapı. Gemi değil bu, başka bir şey. Titanik. Sanki gökyüzünden inmiş bir bina gibi. Karanlık gecede bile parlıyor. Üzerinde yüzlerce pencere, içlerinden süzülen sıcak sarı ışıklar. Çekinerek yaklaşıyorsun. Kıyafetleri senden daha pahalı olan insanlar var ama bu gece bir farkın yok. Hepsi seninle aynı güvertede olacak. Aynı yemek salonunda, aynı orkestrayı dinleyecek, aynı denizi aşacak. Geminin yanından geçerken ensene kadar yükseldiğini fark ediyorsun. Şimdiye kadar gördüğün hiçbir bina bu kadar etkileyici değildi. Şöyle düşün. İnsanlık bu kadar büyük bir şeyi suya indirdiyse artık yenilmezdir, değil mi? İşte o an bir görevli biletini istiyor. Cebinden çıkarıyorsun. İnce, altın detaylı karton bir bilet. First class yazısı net. Görevli nazikçe başını eğiyor. Sen adımını atıyorsun Titanik'in içine.
İçeride mermer döşemeler var. Tavanlar yüksek, duvarlarda işlemeler. Halılar kırmızı ve kalın, ayak bastıkça yumuşacık. Hafif bir müzik var uzakta. Çatal bıçak sesleri geliyor. Kadın kahkahaları, erkeklerin bastırılmış konuşmaları. Bir anlık sersemlik yaşıyorsun. Sanki bir otel lobisindesin ama deniz kokusu her şeyi farklılaştırıyor. Kabine kadar eşlik ediliyorsun. Ceviz kaplamalı mobilyalar, kadife perdeler, kendi banyosu olan bir oda. Masanın üzerinde bir gül bırakılmış. Bir not. Sayın yolcumuz, iyi yolculuklar. Elini cama koyuyorsun. Dışarıda limanın lambaları tek tek sönmeye başlamış. Deniz karanlık, gökyüzü ise yıldızlarla dolu. Gözlerin geminin en uç kısmına takılıyor. Orada durmak, kollarını açmak ve dünyaya hükmediyorum demek geçiyor içinden. Ama bir şey içini kemiriyor, nedensiz bir his. Belki de geceye ait, belki de her şeyin fazla kusursuz olmasından. İçinde bir boşluk ama adını koyamıyorsun. Çünkü sen zenginsin, güvendesin ve dünyanın en büyük, en sağlam gemisindesin. Hiçbir şey olamaz, değil mi? O an fark etmiyorsun ama. Bu gemi sadece bir yolculuk değil. Bu tarihe atılmış bir imza. Ve sen o imzanın bir parçasısın.
Ay henüz yükselmemişti. Southampton limanı taş zeminli, nemli ve sessizdi. Hava garip bir karışımla kokuyordu. Denizin tuzu, kömürün isi ve insanların umutları birbirine karışmıştı. Sen yürürken bastığın yerden hafif bir buhar yükseliyordu. Ayakkabılarının altındaki cilalı deri her adımda tıkır tıkır ses çıkarıyor ama o ses bile Titanic'in gövdesinin yanında kayboluyordu. Etrafındaki kalabalık ilginçti. Bir yanda elleri kömür karasına bulanmış işçiler, diğer yandan ipek şemsiyeleriyle etrafa yukarıdan bakan kadınlar. Bazıları birbirine hiç bakmıyordu bile. Çünkü bu gemi sadece bir taşıma aracı değildi. Bu gemi sınıfların arasına örülmüş dev bir duvardı. Sen o duvarın doğru tarafındaydın. Birinci sınıf yolcusun. Adın listelerde yazılı, valizlerin başkaları tarafından taşınıyor, pasaportuna mühür bile basılmıyordu. Her şey senin yerine düşünülmüş, hazırlanmıştı.
Giriş kapısına geldiğinde seni gülümseyen bir görevli karşıladı. Yüzü genç, yanaklarında tıraş sonrası pembelik, üzerinde ütüsü hiç bozulmamış bir üniforma. Sana isminle hitap etti. O dönem için bu büyük bir ayrıcalıktı. Gemiye giriş rampasına doğru yürürken sağda kalan alanda ikinci ve üçüncü sınıf yolcuların beklediğini gördün. Onlar sıradaydı, bekliyorlardı. Sen yürüyordun. Kimse sana dur demedi. Bir çocuğun annesinin eteğine sarılarak, "Anne, o gemi mi?" dediğini duydun. Sanki bir masala bakar gibiydiler. Ama sen artık o masalın tam ortasındaydın. Rampanın en sonunda yere çakılı duran o tahta panel bir eşiği temsil ediyordu. Ayağını oraya bastığın an altından gelen metal titreşimi hissettin. Bu devasa yapı yaşıyor gibiydi. Derinlerden bir uğultu geliyordu. Kazanlar çalışıyor, dev pervaneler sen hissetmeden dönmeye başlıyordu. Dumanlar göğe yükseliyor, Titanik kendi nefesini alıyordu. Sen de artık onunla birlikte nefes alıyordun. İçeri ilk girdiğinde kristal avizeler gözlerini aldı. Mermer sütunlar, yumuşacık kırmızı halılar, sessizce akan hizmet. Sanki lüks değil de başka bir zaman dilimine girmiştin. Görevli seni kabinine kadar götürdü. Koridorlarda yürürken duvarlardaki işlemeler, tavandaki küçük altın detaylar gözüne çarpıyordu. Her detay düşünülmüştü. Kapın açıldığında valizlerin çoktan yerleştirilmişti. Ceviz mobilyalar, kadife koltuk, kişisel lavabo, kristal bardaklar. Camdan dışarı baktığında limanın lambaları birer birer uzaklaşıyordu. Her şey daha sessizleşiyor, daha uzaklaşıyordu. O an kalbinin attığını hissettin. Çünkü artık karaya ait değildin. Şehir, toprak, sokaklar hepsi geride kalmıştı. Sen şimdi Titanic'in bir parçasıydın. Ve bu gemi yalnızca okyanusu geçmeyecek, belki de insanlık tarihinin kalbine kazınacaktı. Gemide geçirdiğin ilk gün zamanın farklı bir akışa sahip olduğunu fark ettin. Ne bir korna sesi vardı, ne de bir acele. Her şey planlıydı ama kimse saatine bakmıyordu. Uyanmak için çalar saate gerek yoktu. Sabah perdeler aralanıyor, içeri giren hafif gün ışığı seni usulca uyandırıyordu. Hizmetli kapını tıklatmadan önce ayakkabılarını cilalayıp yerine bırakmıştı bile. Giysilerin her sabah ütülüydü. Kravatın düz, gömleğin tertemiz ama bunu sen yapmıyordun. Gemideki yaşam emek olmadan konfor vaat ediyordu. Kahvaltı salonuna indiğinde gümüş çatal bıçakların sıralandığı bir masaya oturuyordun. Yumurtanın kıvamı bile sorulmadan doğru geliyordu. Sandalyene otururken sandalye seninle birlikte çekiliyordu zaten.
Etrafındaki konuşmalar fısıltıdan halliceydi. Gazete okuyan yaşlı bir adam, pencere kenarında tek başına oturan genç bir kadın, ellerini ovuşturarak yürüyen bir doktor. Hepsi oradaydı ama kimse kimseye dokunmuyordu. Belki de en büyük yalnızlık bu lüksün içindeydi. Gemi ne zaman hızlanıyor, ne zaman yavaşlıyor hissetmiyordun. Dalgalar yoktu sanki. Pencereden dışarı baktığında deniz adeta cam gibiydi. Gökyüzüyle birleşmişti ufuk çizgisi. Öğlen saatlerinde güverteye çıktığında beyaz şemsiyelerin gölgesinde yürüyen insanlar vardı. Bazıları kitap okuyor, bazıları sadece güneşe gözlerini kısmış vaziyette oturuyordu. Kimse gülmüyordu. Sanki herkes çok önceden anlaşmış gibi susuyordu. Akşam olduğunda yemek salonu yine parlıyordu. Ancak artık dikkatini çeken şey yemekler değildi, İnsanların gözlerindeki boşluk olmuştu. Öyle ya, bu kadar şatafat içinde bir insan neyi özleyebilirdi? Ama sen bir gariplik hissediyordun. Ne olduğunu açıklayamıyordun ama içini kemiren o küçük kıpırtı giderek büyüyordu. Gemide her şey yolundaydı. Ama belki de asıl sorun buydu.
14 Nisan 1912 gecesi. Okyanus cam gibi düzdü. Gökyüzünde bir tek bulut yoktu. Rüzgar yoktu. Hatta dalga bile yoktu. Deniz gökyüzünü o kadar kusursuz yansıtıyordu ki ay bile iki kere doğmuş gibiydi. Sen o sırada güvertede yürüyordun. Ceketinin yakasını kaldırmıştın çünkü hava biraz serinlemişti. Elinde bir kahve vardı. Ya da belki konyak. Bazı geceler bu ikisi birbirine benzerdi. Etrafta pek kimse kalmamıştı. Çoğu yolcu odalarına çekilmişti. Sadece birkaç kişi uzakta banklarda oturuyordu. Gemi usul usul, hiç sarsılmadan ilerliyordu. Gövdesi devasa olmasına rağmen bir kuğu kadar sessizdi. Ama tam o anda hafif bir kıpırtı hissettin. Sadece bir anlık. Sanki biri çok uzaklardan geminin burnuna bir ip takmış da hafifçe çekmiş gibi. Bir titreşim, bir kayma. Ama ne bir çarpma sesi vardı, ne de sarsıntı. Öyle ki yanında oturan kadın penceresini kapatıp hiçbir şey olmamış gibi içeri girdi. Sense birkaç saniye hareketsiz kaldın. Elindeki bardak titremedi bile. Ama bir şey, evet, bir şey farklıydı. İçerideki salonlarda o sırada kart oyunu devam ediyordu. Garsonlar servis yapıyor, müzik çalmaya devam ediyordu. Ama sen merdivenlerden aşağı inerken birkaç görevlinin yüzündeki o gerginliği fark ettin. Göz göze geldiğinizde bakışlarını kaçırdılar. Kimse bir şey söylemiyordu. Ama sessizlik artık huzur değil, tehdit gibi gelmeye başlamıştı.
Gemi durmuş muydu? Hayır, ama yavaşladığını hissettin. Koridorda yürürken bir ses geldi. Metalin içinden gelen bir inilti gibiydi. Bir sızıntı mıydı? Bir uyarı mıydı? Hiçbir şey net değildi. Fakat yolculuk başladığından beri ilk defa biri koşuyordu. Bu gemide koşmak ayıptı ama o görevli aceleyle aşağı iniyordu. Hemen ardından bir başkası ve bir başkası daha. Artık anlıyordun. Bir şeyler yolunda değildi. Ama bu hala sana söylenmiyordu. Çünkü sen birinci sınıftın. Ve birinci sınıf yolculara gerçekler en son verilirdi. İlk başta kimse yüksek sesle bir şey söylemedi. Gemi hala ilerliyor gibi gözüküyordu. Ama artık o görünmez akış hissi yok olmuştu. Güverteye çıktığında ayaklarının altındaki tahta zeminin daha soğuk olduğunu fark ettin. Rüzgar durmuştu ama bir şey içini üşütüyordu. Sırtından aşağı doğru yürüyen o tedirginlik geminin mükemmel düzenine aykırıydı. Bir görevli yanaştı sana. "Lütfen içeri geçer misiniz beyefendi?" dedi. Ama sesi kararlı değil, endişeliydi. Sadece seni değil, herkesin içeri geçmesini istiyorlardı artık. Herkesin. Kabin koridorlarında telaş yoktu ama belli belirsiz bir hız vardı. Hizmetliler normalde görünmeyecekleri saatlerde sağa sola koşuşturuyordu. Bazı odaların kapıları hafif aralıktı. Bir adam karısına fısıldayarak bir şeyler anlatıyor, kadınsa çantasını açıyor, durmadan bir şeyler çıkarıp tekrar koyuyordu. Aşağı güverteden gelen sesler normalden fazlaydı. Metal gıcırtıları, borulardan gelen uğultular, birilerinin bağırmadığı ama telaşlı konuştuğu yankılar. Her şey örtük bir kaos gibiydi. Sen hala olan biteni tam çözememiştin ama güvendiğin detaylar yavaş yavaş parçalanıyordu. Yemek salonundaki masa örtüleri toplanmıştı. Sandalye minderleri yerinde değildi. Piyanonun kapağı kapatılmıştı. Bunlar küçük şeylerdi ama bu gemide hiçbir şey küçük rastlantılarla olmazdı. Ardından merdiven boşluğuna yaklaştığında aşağıdan yukarı koşan bir görevlinin "Su" dediğini duydun. Kelimenin tamamını değil ama o kadarını yakaladın. Kalbin sıkıştı. Gemi batmazdı, öyle denmişti. Ama neden böyle bir kelime geçiyordu? Sonra başka bir yolcunun gözlerine baktın. O da sana bakıyordu. Söz söylenmedi ama ikiniz de aynı şeyi düşündünüz. O an geminin içindeki insanlar birden gözle görünmeyen ikiye ayrılmış gibiydi. Bir grup hala neşeyle giyiniyor, bu da geçer diyordu. Diğer grupsa sustu. Sadece sustu ve bekledi. İşte sen o susanlardandın. İçindeki o garip his artık sese dönüşmüştü. Bir şey olmuştu. Okyanusun ortasında, soğuk bir gecede. Ve sen bunu sadece davranışlardan, bakışlardan, örtülmeyen ayrıntılardan anlıyordun.
Yavaşça kabinine döndün. Kapını kapatmadan önce dışarı bir kez daha baktın. Güvertedeki lambalar sönmemişti ama daha sönük görünüyordu. Gemi sanki daha ağırdı artık. O sessiz ihtişam yerini gizli bir çöküşe bırakıyordu. Ve sen bunu ilk sezenlerdendin.
İlk ışık söndü. Güvertenin üst tarafındaki fenerlerden biri birden karardı. Sadece bir tanesi. Ama o küçücük kararma tüm umut zincirinden bir halka kopardı. Ardından bir diğer ışık. Sonra bir tane daha. Gökyüzü hala yıldız doluydu ama geminin kendisi artık solmaya başlıyordu. İçerideki salonlardan müzik çoktan susmuştu. Piyanonun kapağı kapalıydı, sandalyeler ters çevrilmişti, çatal bıçaklar toplanmış, masalar örtüsüz kalmıştı. Sanki kimse orada hiç yemek yememiş gibiydi. Bir şeyler yerle bir olurken düzenli olan her iz siliniyordu. Geminin burnu hafifçe aşağı doğru eğildiğinde sen önce hissettin, sonra fark ettin. Adımların denge kaybediyor, tutunma ihtiyacı artıyordu. Yürümek hala mümkündü ama sanki dünya eğilmişti. Bir çocuk, "Neden yukarı çıkıyoruz baba?" diye sorduğunda aslında yukarı çıkmıyorlardı. Geminin kıçı yükseliyordu sadece. Filikalar tükenmişti. Zincir sesi yoktu artık. İndirme operasyonu bitmişti. Şimdi sadece bekleyenler kalmıştı. Bekleyenler ve bilenler. Sen bir kenarda duruyordun, ayakta. Ellerini cebine sokmuştun ama artık ellerin boştu. Saatin yoktu, cüzdanında. Onları ne zaman düşürdüğünü bilmiyordun bile. Belki de kendi isteğinle bir kenara koymuştun. Yanında duran adam ayakkabısını çıkardı. Bir tanesini denize attı. Sırf sesini duymak için belki ama hiç ses gelmedi. Sanki deniz bile onu geri çevirmişti. Uzaktan gelen bir ses vardı. Tuhaf bir uğultu. Suyun içinde gezinen bir bas gibi. Geminin gövdesinden gelen boğuk bir inleme. Aşağılardan yukarıya doğru yükselen bir bozulma sesi. Metalin içten içe bükülmesi, eğilmesi, parçalanmaya hazırlanması. Ve sonra bir çatırtı. Gerçek, keskin ve canlı. Gemiye ilk adımını attığında hissettiğin o "yaşıyor bu" hissi şimdi tersine dönmüştü. Gemi ölüyordu. Karanlıklar içinde sessiz bir ölüm. İnsanlar konuşmuyordu artık. Bazıları dua ediyordu, bazıları gözlerini yummuştu, bazıları hala gemiden inmeyi umut ediyordu ama nereye? Ne tekne kalmıştı, ne plan. Sadece okyanus ve sessizlik. Ve sen artık tutunmuyordun. Çünkü tutunmak geciktirmekten başka bir şey değildi. Ellerini iki yana saldın, başını gökyüzüne çevirdin, o an fark ettin.
Yıldızlar hiç bu kadar sabit görünmemişti. Titanik yavaşça denizin karanlık kalbine eğilirken sen gözlerini kapattın. Çünkü bazen görmemek hatırlamaktan kolaydı. Artık denizin içindeydin. Kıyafetlerin üzerine yapışmıştı. Nefesin her saniye daha zor çıkıyordu. Su o kadar soğuktu ki ilk anda bedenin ne hissedeceğini bilemedi. Parmakların uyuşmadı, direkt yok oldu sanki. Ayakların bedenine ait değil gibiydi. Yüzeye yakın kalmaya çalıştın, sadece yüzünü yukarıda tutacak kadar çırpındın ama hiçbir hareketin güçlü gelmiyordu artık. Sanki kasların seni değil, sen kaslarını taşır hale gelmiştin. Gözlerini açtığında sadece karanlık gördün. Ay hala gökyüzündeydi ama suyun üzeri aşağıdan bakan biri için bir kefen gibiydi. Sağında birisi vardı. Yüzüstü. Hareketsiz. Elleri iki yana açılmış, suyun üstünde yüzüyordu ama hayatta değildi. Solunda biri bağırıyor gibi yaptı ama ses çıkmadı. Dudaklar oynadı, gözleri yuvalarında döndü ama ses yoktu. Sadece soğuk vardı. Atlantik Okyanusu sana sadece ıslaklık değil, sessizlik de vermişti. En son ne zaman kalbin attı hatırlamıyordun. Zihnin çırpınıyordu ama bedenin teslim olmuş gibiydi. Bir tahta parçasına tutundun. Bir masa kapağı belki, belki de bir kapı. Ama üzerine çıkmak değildi niyetin. Sadece batmamak, sadece birkaç nefes daha kalmak. Gözlerin kapandığında açmak istemiyordun artık. Çünkü açınca hala aynı karanlığı görüyordun. Hala buz gibi nefes alıyordun. Yakında bir filika vardı. Çok uzakta değildi ama çok uzaktı. Bir adam o filikaya doğru yüzmeye çalışıyordu ama ilerlemiyordu. Bedeni hareket ediyor ama yerinde sayıyordu. Belki kasları çalışıyor, belki zihni hala direniyordu ama su onun kararına değil, kilosuna inanıyordu. Suda kim olduğun önemli değildi. Sadece ne kadar hafifsen o kadar yukarıda kalıyordun. Belki de bu yüzden çocuklar daha uzun dayanıyordu. Belki de bu yüzden hayatta kalma sadece fiziksel değil, ruhsal hafiflik işi olmuştu. Sen o an geçmişini düşündün. Bir tekneye binmeden önceki halini, limanı, koridordaki o kırmızı halıyı ve şimdi altında 100 metre derinlik, etrafında ölü sessizliği. Hayatta mısın? Evet. Ama bu hal yaşamak mıydı, emin değildin. Soğuk artık bir his değil, varlık haline gelmişti. Teninle değil, ruhunla üşüyordun. Ve kimse konuşmuyordu artık.
Çünkü ses çıkaran kalmamıştı. Göz kapakların ağırlaştığında zaman durmuştu ama sabah onları yeniden araladığında ilk hissettiğin şey acı değil, ışık oldu. Gözünü kamaştıran, göz bebeğini yakan soluk bir ışık. Doğudan yükselen bir şafak değil bu, başka bir tür parlaklıktı. Buz gibi suyun üstünde tahta parçasına yarı baygın şekilde tutunurken bir anda gözlerinin ucundan bir şey geçti. Ufukta gökyüzüyle deniz arasına sıkışmış bir silüet. Önce bir yanılsama sandın. Gözlerinin sana oyun oynadığını. Ama hayır. O şey sabitti ve yaklaşıyordu. Filikalardaki insanlar kıpırdamaya başladı. Günlerdir değil, sadece saatlerdir ama yaşadıklarından sonra zaman bir ömür gibiydi. O karaltı yaklaştıkça detayları ortaya çıkmaya başladı. Önce bacaları, sonra gövdesi, ardından suya vuran gölgesi ve sonunda bir bayrak. Karpetya. Bir gemi. Canlı, çalışan, yaşayan bir gemi. Öylece durmadı. Yanınıza doğru yöneldi. Önce filikaları topladı. Zincir sesleri tekrar duyuldu ama bu kez batış için değil, kurtuluş içindi. Kaldırılan her yolcu sudan değil, ölümden alınmış gibiydi. Sen sıranın gelmesini beklerken hala nefes aldığını fark ettin. Burnunla değil, sanki tüm bedeninle alıyordun o havayı. Kıyafetlerin buz kesmişti. Ayak parmakların hissizdi. Ama içinden geçen şey umut değildi, şaşkınlıktı. Kurtulmak mümkün müydü gerçekten? Bir halat sana doğru sarkıtıldığında önce ne yapacağını bilemedin. Parmakların kıpırdamıyor, sesin çıkmıyordu. Bir görevli seni fark etti. Orada biri var diye bağırdı. Sonra bir el, sonra bir kanca ve sonra bir güç. Yukarı doğru çekilmeye başladığında kalbin tekrar atmaya başladı. Gemiye çıktığında ayakta duramadın. Dizlerin seni taşımıyordu. Ama en garibi bu sefer halının rengi yoktu. Ahşap ıslaktı. İçeride bir kadın battaniye dağıtıyordu. Biri ellerini senin avuçlarına bastırarak seni ısıtmaya çalışıyordu. Kimsin diye sormadılar. Biletin hangi sınıftan diye de. Bu gemide sadece kalanlar vardı. İsimler silinmişti. Ünvanlar yoktu. Sınıf kalmamıştı. O sabah güneş Titanik'ten geriye sadece birkaç tahta ve birkaç isimsiz insan bırakmıştı. Ama sen hayattaydın. İşte bu gerçek seni geminin bordasına kadar getirip dışarı bakmaya itti. Okyanus hala oradaydı. Aynı sakinlikte, aynı sinsilikte. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Ama sen biliyordun. O su gecenin içinde bir tarih yutmuştu. Ve sen onun tanığıydın artık. Karpetya'nın içinde birkaç saat geçmişti. Sıcak çay içmiş, kuru battaniyeye sarılmış, belki kısa süreliğine gözlerini bile kapatmıştın. Ama içindeki o ağırlık hiç hafiflemedi. Hayattaydın, nefes alıyordun ama bu gerçekten bir şans mıydı yoksa bir yük mü?
Birçok kişi o sabah adını bile sormadı sana. Çünkü hayatta kalmak artık bir kimlik değil, bir sessizlik haliydi. Diğer kurtulanlarla göz göze geldiğinde konuşamadınız. Konuşmak olanları kabullenmekti. Herkes bir yere bakıyor ama kimse birbirine bakmıyordu. Sessizlik sadece sudayken değil, şimdi de vardı ama bu kez daha ağırdı. Çünkü artık kimin eksik olduğunu biliyordun. Yanında oturan kadının kucağı boştu. Geceden beri tek kelime etmemişti. Onun sessizliği senin vicdanına kazınan bir yankı gibiydi. Filikalarda beraber olduğun adam sabah yoktu. Belki suya düşmüştü, belki bilerek bırakmıştı kendini. Bilmiyordun ve belki de bilmek istemiyordun. Ellerine baktın, avuç içlerin buruş buruştu. Parmak uçların hala karıncalıydı ama içinde bir şey çoktan uyuşmuştu. Hayatta kalan biri olarak insanlar sana şanslısın diyecekti. Ama sen o sabah içinden bir şeyin daha geri gelmeyeceğini biliyordun. Titanik sadece gemileri değil, bazı insanların içindeki insanlığı da batırmıştı. Kimi bir koltuk için çocuğu itti, kimi başkasının hakkını aldı. Sen hiçbirini yapmadın belki. Belki de sadece durdun ama bazen durmak da suçtu. Bazen hayatta kalmak, ölmüş biri gibi yaşamaktı. Bir görevli elinde bir kağıtla yanına geldi. "Adınızı alabilir miyim?" dedi. Gözlerine baktı. Sen cevap verdin ama kendi sesini tanımadın. Çünkü sen o gemide başka biri olmuştun. Ve artık hayatta kalan adın senin gerçek adından daha ağırdı. Sonraki günlerde gazetelerde adın geçecekti belki. Belki birileri seni kutlayacaktı. Ama içinden geçen tek düşünce o son sabah suyun üzerinde hareketsiz yüzen adamın yüzüydü. Belki tanımıyordun onu ama senin yerinde olabilirdi. Ve sen onun yerinde belki daha huzurlu olurdun. İşte o an anladın. Hayatta kalmak bazen bir ödül değil, sessiz bir cezaydı.
Birdenbire her şey sustuğunda kendini tekrar Titanic'in güvertesinde yürürken buluyorsun. Ama bu sefer gerçek değil. Ayaklarının altında tahtalar hafif gıcırdıyor, deniz rüzgarı yüzünü okşuyor. Ne bir telaş var, ne bir çığlık. Herkes yerli yerinde. Salonlarda gülüşmeler, koridorlarda adımlar, üst güvertede yıldızları izleyen silüetler. Bu bir hayal ama sanki oradaymışsın gibi net. Parmakların trabzanlara dokunuyor, gözlerin uzaktaki fener ışığını yakalıyor. Gemi ilerliyor, sessizce, ağır ağır. Sanki hiçbir yere varmayacakmış gibi. Ama acele de etmiyor. Bu gece başka. Bu gece Titanik batmayacak. Bu gece kimse bağırmayacak. Bu gece sadece yürüyüş var. Hafif bir müzikle, kimsenin acele etmediği o huzurlu tempoyla. Belki için hala bir şeyleri hatırlıyor. Ama bu rüyada suç yok, hesap yok. Sadece bir yolculuk hissi var. Sırtını hafifçe yaslıyorsun korkuluklara. Başını gökyüzüne kaldırıyorsun. Ay orada, yıldızlar da. Ve o an fark ediyorsun. Bazen unutmak değil, yavaşça hatırlamak da bir tür huzur.
Gemide yürümeye devam ediyorsun. Ayakların yavaşlıyor, sesler uzaktan gelmeye başlıyor ve sonunda uykunun kapısını aralıyorsun. Her şey geride kalıyor. Titanik sessizce ilerliyor. Sen onun içinde sadece bir yolcusun artık. Gözlerin kapanıyor, yolculuk devam ediyor. İyi geceler sevgili dinleyicim. Bu gece seninle birlikte tarihin en sessiz çığlıklarından birine tanıklık ettik. Eğer hala buradaysan bil ki bu ses artık seninle, gecenin içinde yankılanıyor. Rüyalarında Titanik'in güvertesinde yürümeye devam edebilirsin, sadece denizin değil, zamanın da içinden geçerek. Kendine iyi bak. Uyuduysan güzel rüyalar gör. Uyanıksan gözlerini yavaşça kapat ve unutma, bu kanal seninle var. Yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. İyi geceler.